Yusuf Bey merhabalar.
Merhabalar, selamünaleyküm.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hayırlı haftalar, hayırlı yayınlar diliyorum. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağlığınıza duacıyım. İyi çalışmalar diliyorum tekrardan.
Sağ olun. Şimdi Serhat Bey'in bazı iddiaları oldu. Sizin de yurt dışına kaçırmakla, Sultan ve Tuğyan'la yardımcı olmakla ilgili ne söylersiniz?
Esra Hanım, öncelikle Serhat'ın e, çelişkili konuştuğunu bir tek ben değil, sizler de anlamışsınızdır.
Hı hı.
Öncelikle diyor ki biz İstanbul, benim sultanların, Tuğyanların İstanbullu olduğumun bilincini kendisi biliyor ama onlar da aynı otel odasında olduğumu bilmediğimi söylüyor.
Hı hı.
Diyor ki e, bu konuların üzerine Yusuf aradı diyor.
Evet.
Yani bunlar bir kaçış, e, yani gıyabında kaçış planı dediğimiz konuyu konuşurken ben bunların üzerine aramam bir tesadüf mü? Onların beni aramış olması gerekiyor.
Evet.
Burada da zaten çelişkili konuşuyor. Şimdi bu kızlara demiş ki, benim kardeşimden duyduğum, abi bize kamuoyu baskısından dolayı tutuklanacağımızı söyledi.
Sultan'dan duyduğunuz mu Yusuf?
Serhat bu şekilde sıkıştırdı. Bana e, hatta Tuğyan konuşuyor bunu. Diyor ki iki seçenek sundu. Bir, Fransa'ya götürürüm seni, bir Gürcistan'a götürürüm seni.
Bir dakika, kim sunuyor bu seçenekleri?
Bunu sunan zaten Serhat, kamuoyu baskısıyla tutun.
Aa!
Benim sicilimde bir insan kaçakçılığı yok. Kendi sicillerinde insan kaçakçılığı var bunun.
Yani Serhat kaçırmak için plan yapıyor, öyle mi?
Konuyu zaten açan, kızları bu şekilde dolduran Serhat. Ben yokum o odada.
Peki Serhat ne söylüyor o kızlara? Bir daha söyler misiniz Yusuf Bey?
Bana anlatılan şu ki, ben o odada yokum o esnada. Telefon görüşmesi yaptım, inkar etmiyorum. Dün ne söylediysem bugün de sözlerimin arkasındayım. Hiçbir konuda da çelişkili bugüne kadar konuşmadım, konuşmam da.
Hı hı.
Şimdi Serhat bunlara diyor ki kamuoyu baskısından dolayı siz tutuklanacaksınız. Ben sizi kaçırırım. Sizi ister Gürcistan'a göndereyim, ister Fransa'ya göndereyim.
Evet.
Bunu Serhat bu şekilde söyledikten sonra ben telefonla aranıyorum.
Sizi arıyorlar bunun üzerine.
Evet, yani ben bunları aramıyorum, onlar beni arıyor.
Ne diyorlar size?
Ya denilen e, Tuğyan telefonda diyor ki Yusuf bana iki seçenek sunuldu. Bir Fransa mı, Gürcistan mı? Neyle geçeceksin sen? Nasıl geçeceksin ki? Pasaportun yok, bir şeyin yok diyorum. Bunun üzerine, bunun üzerine yanındaki şahsın teklifte bulunmuş oldu.
Onlar ne diyor? Hı hı.
Ya kamuoyu baskısından dolayı seni tutuklarlar, şöyle yaparlar, ben seni kaçırayım. Yani bunu Serhat teklif ediyor ki bu konu bu şekilde açılmış oluyor. Yoksa bir anda bu konunun açılması hayatın olağan akışına aykırıdır.
Peki bunun karşılığında Serhat para teklif ediyor mu?
Onu ben bilemem. O onların arasındaki diyalog. Ben kendi konuştuklarımdan mesulüm.
Yusuf Bey, Yusuf Bey bir saniye. Serhat sizi duyuyor şu an. Serhat e, duydu mu Yusuf Bey'in söylediklerini?
Evet Esra Hanım, duydum.
Önce kaçırmayı sen teklif etmişsin Yusuf.
Şu şekil e, Yusuf Bey e, çok ikili oynuyor. Yusuf Bey e, bu tekliflerde bulunan kişi, dedim ya, ses kayıtlarında her şey duruyor.
Hı hı.
Kardeşinin iftiraları, Yusuf Bey dün canlı yayında Gökhan Bey'le şey yapıyordu, e, e, plan yapıyordu, konuşuyordu, bana hakaret ediyordu.
Hı hı.
Ben tam tersine bunların yalanlarını ortaya çıkarınca bunlar hep birlikte bana iftira atmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Hani benim dosyam var, bu şekilde beni susturmaya çalışıyorlar. Yusuf, e, sana tek bir şey söyleyeceğim. E, kervanı dolandırın, gönderin bana, şantaj yaparım. Sizi e, beş bin euro, yedi bin euro karşısında pasaport çıkartıp Türkiye'den çıkartacağım diyen sen değil miydin Sultan'a? Bizim o otelde olduğumuzu da sen bilmiyordun.
Evet benim. Evet benim.
Aa.
Sen çok ikili oynuyorsun.
İkili oynayan adam inkar eder güzel kardeşim. Ben bir şey inkar etmiyorum.
Senin kayıtların var bende.
Ne konuştuysam konuştuğumu söylüyorum.
Senin kayıtların var bende, rahat ol.
Ben konuşmadım demiyorum. Sen de konuştuklarını söyle ve aydınlat yani bu medyayı.
Tamam, sen de kayıtlarını sen sen kayıtlarını sunsana devlete. Ben sundum Yusuf.
Bir dakika siz de yani
Sen Ferdi Bey'e gidip diyorsun ki ben bacımı konuş konuşturma amaçlı ben sen
bir dakika Yusuf Bey, bir dakika bir şey bir araya gireceğim. Yusuf Bey siz de yani söylediniz mi para karşılığı ben pasaport çıkartırım diye Sultan'a?
Efendim. Bu benim onlara oynamış olduğum bir oyundu. Ferdi Aydın'ın da bu oyundan haberi vardı. Benim öyle bir devlet dairesinde pasaport işleriyle ilgilenen hiçbir dostum yok.
yalan söylüyor Esra Hanım.
Olmuş olsa kendim yeşil pasaport sahibi olurdum.
Neden oyun yaptınız, böyle bir oyun niye yapılıyor?
Ayrıca bu konuyu aydınlatmak için, şimdi konu çok dallanıp budaklanıyor. Bizim asıl amacımız Güllü ablamız, merhum Güllü ablam kazayla mı öldü, cinayetle mi öldü?
Hı hı.
Bizim, biz bunu aydınlatmak için Ferdi Aydın'la elli gündür beraberiz. Ve bu attığım zarflardan da Ferdi Aydın'ın haberi vardır.
Allah Allah. E o zaman niye? Ama
Arayın, bağlayın Ferdi Bey'i yayına, sorun kendisine, sorulmasını istiyorum.
e, soralım bir o zaman. Ferdi Bey'i bağlayın bir sonra. Çağrı Bey, sizin haberiniz var mı?
Benim haberim yok böyle bir şeyden. Bence açığı ortaya çıkınca böyle bir şey.
Kimin açığı ortaya çıkınca?
Bence Yusuf Bey'in açığı ortaya çıkınca. Çünkü Yusuf Bey dün sosyal medya hesabında, peki sen Ferdi Bey'le görüşüyorsun da Ferdi Bey'in hakkında, benim hakkımda küfür edilen platformda senin ne işin var? Canım kardeşlerim diyorsun. Türk halkına, Türk annelerine küfür edilen platformda ne işin var?
O platforma sizin arkadaşlarınız girip küfür edip gidiyor. Sizin arkadaşlarınızın uslubu halka karşı böyle bozuksa ben uslubumu bozamam yani.
Alo, Ferdi Bey'i bir yayına bağlayalım. Tamam. Tamam, Ferdi Bey şimdi bir yayına bağlansın, bir soralım. Diyor ki e, Serhat Bey duysun, Yusuf Bey diyor ki ben aslında, biz aslında bunu oyun için yaptık. Ferdi Bey'in de haberi vardı. Ben onları kaçırttırmayacaktım.
Esra Hanım.
Esra Hanım, bir tek bu konu değil.
Evet Serhat.
Bizim oynadığımız Ferdi Aydın'la birden fazla oyun var.
Esra Hanım.
Ferdi Aydın'la ben Sultan'ı
Bu oyun ne ya? Ne oyunu?
Yalan söylüyor.
görüntülü konuşturmuşluğum var.
Yusuf, Yusuf.
Ha söyle Serhat.
Yusuf Bey bir söz hakkı tanısa ben Yusuf Bey tamamen zaten lanse edeceğim. Yusuf Bey, sen bu kervan şantajlarından sonra, kaçış planlarından sonra Ferdi Bey'e hakaret ettiğini de dile getiriyor musun? Ferdi Bey kandıralım, siz bana itiraf edin deyin de ben Ferdi'den para alayım, Ferdi'yi de tokatlayalım diye bu cümleleri kullandın mı, kullanmadın mı?
Ferdi'nin bu konulardan haberi yok muymuş Serhat? Sordun mu kendisine?
Yusuf Bey.
Eğer ki bunların elinde
Nerede?
Yusuf.
kervana dair bir fotoğraf varsa biz bu fotoğrafları alıp bunu e, savcılığa sunmak için oynamış
Yusuf.
Tövbe yarabbim.
olduğumuz bu bir oyundu. Ben her doğruyu her yerde konuşacak bir adam değilim. Madem ki sen bunları dile getiriyorsun, ben de çekinmeden ne konuştuğumu inkar etmeden söyleyebilen bir adamım.
Bir dakika. Peki Yusuf Bey öyle bir şey miymiş şimdi?
Ama sen dün ne konuştuysan bugün çelişkili konuşuyorsun.
Tamam Yusuf Bey.